Arkadaşlar merhaba. Bugün Ford Mondeo'nun farlarının işlemine başladık ve bugün dışarıdaydım. Usta gelene kadar da zaten işlerinin çoğu işlemini yürütmüş. Şimdi burada bir gündüz ledinin işlemini tamamladık ve bunun arka kısmında bir plexi kesimleri yapıldı lokal lokal ve burada power ledleri montajını gerçekleştirdik. Buradaki ışıkların daha dik açıda çıkması için power led kullanmak zorunda kaldık. Bu şekilde gündüz ledlerini tamamladık. Bir de burada montajı yapılmış olanı da bir takalım. Işık yansımalarının önüne geçmiş olacağız. İşlemi bu şekilde devam ettiriyoruz. Buradan da dikkat ederseniz power ledleri ve arkasına kesmiş olduğumuz plexileri. Arkadaşlar bu Bosch marka mercekte iki tane seçeneğimiz var. Z çizgisini bu şekilde de kullanılabilir veya bu şekilde de düz bir şekilde kullanılabilir. Bu iki seçenekte de bu farın üzerinde sonradan da ayar yapabilmek mümkündür. Bunu kişi kendi istediği şekilde merceğin Z'sini ister çıkartır, isterse düz bir konuma getirebilir.
We about to turn it up.
Turn it. We bout to turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it. We bout to turn it up. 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 We bout to turn it up. Go, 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 go. We bout to turn it up. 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 Turn it, turn it, turn it. We bout to turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it. We bout to turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it. We bout to turn it up. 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 We bout to turn it up. Go, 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 go. We bout to turn it up. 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 We bout to turn it up.
We bout to turn it up. We bout to turn it up.